Canimanne.com'dan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda çocukların çok sevdiği bir karakter olan trollerin tacını yapacağız. Troll tacı yapacağız. Evet, neye ihtiyacımız var? Bir adet metal tacımız var. Renkli plastik taç da kullanabilirsiniz. Elinizde varsa eğer, değerlendirmek maksatlı. Şöyle bir rulo tülüm var benim. Kalınlığı önemli değil normal şartlarda. Hani benim elimde bu vardı. Bunu kullanıyorum. Kristal tüllerden olabilir. Tütü yapılan, etek yapılan tüllerden. Onun dışında kullanmadığınız eski kenarda kalan tüllerden de yapılabilir. Hani birazcık sert olması önemli olan, çok yumuşacık olmamalı. Onun dışında 3 renk keçe var. Keçe ile yapacağım. Fakat keçe yerine de hazır çiçeklerden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunları belli boyutlarda keseceğim. Tacımın üzerine geçirip şöyle tarif edeyim hemen. Şuradan bağlayacağım ve buradan da şu şekilde bağlayacağım. Onun için ortalama gördüğünüz gibi 1,5 karış kadar ikiye katlandığında ölçmeye gerek yok. Çok ince bir ayar değil çünkü göz kararı. Şimdi bunları keselim. Şimdi bunları bir yapalım. Eğer gerek kalırsa daha ilave ederiz arkadaşlar. Şimdi tülleri tek parça halinde şöyle alacağım. İkiye katlıyorum. Şu şekilde geçiriyorum aradan. Evet, son parçayı da geçirdim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Bence yeterli. Hemen bir kalem alıyorum ve detaylara geçeceğiz. Sarıdan bir adet fiyonk yapacağız. Şöyle göz kararı çiziyorum arkadaşlar.
Çizmeden de kesebilirsiniz. Çizdiğim kısmı şöyle arkaya getireceğim. Şu küçük bir tane daha kesmek istiyorum. Burada kurdeladan fiyonk da kullanabilirsiniz. İki küçük, iki büyük, 4 tane çiçek keseceğim arkadaşlar. Evet, troll tacımız tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin.